Merhabalar herkese. Tata Steel turnuvasında bugün üçüncü tur karşılaşmaları vardı ve birlikte canlı yayında takip ettik ama bir tane karşılaşmayı sizler için özetlemek istedim. Beyazlarda Amerikalı büyük usta Hans Niemann oynuyor. Siyahlarda ise milli sporcumuz Yağız Kaan Erdoğmuş var. Zaman temposu ikişer saat. Bakalım neler yaşandı. E dört ile başlıyor Hans ve C altı ile Karokan savunması tercihi geldi Yağız Kaan'dan. D dört D beş rakip sürünce fil F beş geliştik. At F üçten sonra da fili gelişip piyonları beyaz renkli karelere ger- e, yerleştiriyoruz. Fil E ikiden sonra beyazlar kısa rok için bütün hazırlığını yaptı. C beş sürüşü geliyor. Zincirin arkasındaki piyona doğru bir bakışımız var filin savunmasında. Fil E üç buraya doğru destektek var. D dördü destekledi. C beşe baskı yaptı burada Hans ve at D yedi hamlesi geliyor Yağız Kaan'dan. Yağız Kaan açılışı çok hızlı oynadı, süreye dikkat ederseniz. Hans biraz daha kontrollü gitti buralarda. Şimdi beyazlar kısa rokunu atınca at E yedi oynuyoruz ve D çarpı C beş. Beyazlar geçici olarak bir piyon üstün fakat tahtaya bakıldığında bu atın hem C beşe hem de E beşe doğru bakışları var ve diğer atımız da C altı karesine gitti. Bakınca hem E beşe hem de C beş karesine ikişer tane taşla saldırımız bulunmakta. C dört burada beyazların en doğru hamlesiydi. O da D beş piyonuna saldırarak izole bir piyon, ayrık bir piyon yaratmaya çalışıyor. Şimdi D çarpı C dört ve at A üç. Fil çarpı C dört yerine at A üç ile at C dördü Ee, öncelikledi burada Hans Niemann ki doğru bir tercihti. C üç kafamızı karıştırabilir. Hani piyonu zaten kaybediyoruz, bari rakip piyon yapısını bozarak kaybedelim şeklinde ama burada beyazların vezir B üç diye bir seçeneği var. Şimdi B, B yedi piyonuna doğru bir saldırı olacak ve aklımıza şu da gelebilir, yani C üçü de böyle almak istiyor tabii ki. C çarpı B ikiye kale D bir. Bu pozisyonda şöyle bir sıkıntı var. Biz hiçbir şeyi tehdit etmiyoruz ve taşlarımızda gelişme anlamında büyük bir problem yaşanıyor. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Çünkü D yedideki atı kullanamıyoruz. B yediye hala saldırılar var. Bu pozisyonda beyazlar oldukça rahattı. Fakat tabii ki bu gerçekleşmedi. Yağız Kaan fil C beş aldı. Fil C beşten sonra at C beş, at çarpı C dört. Vezirler artık birbirine bakıyor karşılıklı fakat kimse almıyor çünkü kale D hattına, rakip kale D hattına gelsin istemiyor kimse. Yağız Kaan burada kısa rokunu atmış vaziyette ve vezir C bir. Sürelerde karışıklık var. Sürelerin aktarımıyla alakalı problem oldu. Vezir C bir hamlesini Hans Niemann çok hızlı bir şekilde oynadı ve buraya kadar biraz daha sakin giden Hans Niemann için açıkça söylemek gerekirse daha önceki çalışmalarını veya ustaların oynadığı oyunlarını hatırladı diye düşünüyorum. Çünkü vezir C bir bilgisayarın en doğru hamlesiydi. Vezirleri kesmiyor. Kale D bir diye bir seçenek olabilir. Vezirin C beşe doğru bakışları olabilir ve beyazların nedir durumu? E beşte bir piyon var. Yani her şey tamam. E beşte bir piyon var. İki tarafta faaliyetlerini gelişti. E, vezirleri değişip kaleleri C D hattına yerleştirmeye çalışacak ama E beş piyonunun yarattığı alan belki at D altı gibi seçenekleri e, beyazlara getirebilir. Bu yüzden siyahların birazcık dikkatli olması lazım ve bu pozisyonda daha önce bir Ivanchuk Karpov mücadelesi var. At D üç hamlesi. Daha doğrusu bu, bu pozisyonda çok fazla ham, e, karşılaşma var. Herhalde otuz tane falan ve at D üç hamlesi en fazla tercih edilen hamle. At D üç hamlesi oynanmadı Yağız Kaan tarafından. Şimdi C birdeki vezir isteniyor. Vezir E üç diye bir seçenek var. Belki D hattından bu açmazdan bazı problemler yaşayabileceğini düşündü Yağız Kaan vezir kalktıktan sonra. E, taşların tahtada durması birazcık problemli olabiliyor. Özellikle e, işte veziri E üçe atıyor, kaleyi D bire atıyor gibi seçeneklerle bu taşları tahtada tutmak biraz daha zor olacak. Bizim kalelerimiz daha desteğe gelmeden, vezirimiz tam desteğe gelmeden bunlar olmasın diye. Fil D üç bir seçenek. Fil D üçe vezir D üç alınamıyor. Çünkü şey, fil D üçe fil D üç alınamıyor. Çünkü kale D birden sonra açmazdan e, sıkıntı yaşıyoruz. Vezir D üç alınmalı burada ve kale D bire de vezir C iki ile aslında siyahlar eşitleyebiliyormuş pozisyonu. Fakat Yağız Kaan at D yedi oynadı. D hattını da kapatmış durumda. C beş atını kurtarmış durumda. Aynı zamanda E beşteki piyona iki atıyla baskı yapıyor. Beyazlar da zaten o piyonu iki atıyla birden desteklemiş durumda. Kale D birden sonra D yedi atı açmazda ve fil E dört. Yağız Kaan çok iyi oynuyor. En doğru hamleleri oynuyor hep bilgisayara göre ve buralarda ya yüzde yüz ya da yüzde doksan dokuz nokta sekiz doğruluk oranı var. Fil E dört hem F üçteki ata doğru bir bakış, yani şu anda olmayacak tabii ki D yedi atımız açmazdı ama hazırlayabilirsek özellikle bu atların E beşe bakışını biz kullanmak isteriz. Sonuçta o piyonu kırarsak beyazın bütün tahtadaki üstünlüğü gidiyor ve aynı zamanda bir de piyon kazanmış oluyoruz. Bir diğer taraftan da fil D beş koyarak buradaki açmazı D hattını kapatmış olacaktı Yağız Kaan. Vezir E üç hamlesi geldi. Birçok şey destekliyor. Fili istiyor. Fil D beşe çekiyor burada Yağız Kaan. Hem F üçe hem C dörde bakışlarım var ve burası biraz daha anlamlı olabilir bu yüzden ve Hans Niemann pozisyonun inceliğini tam olarak anlamıyor ve yine hızlı bir kale A C bir hamlesi oynuyor. Çok doğal çünkü diğer kaleyi oynadı. Öbür kalesinde açık hatta yerleştirecek fakat burada Yağız Kaan'ın iyi bir hamlesi var. Yavaştan Yağız Kaan için daha oynanabilir bir pozisyona doğru geliyoruz. Vezir C yedi değil burada hamle çünkü hem kalenin hattına giriyorum hem vezir C yediye yine at D dört, at B beş gibi seçenekler varmış. E beşi almak o kadar kolay kalmayacak. Burada Yağız Kaan vezir B sekiz oynuyor. En doğru hamle bu. E beşteki piyona doğru bir saldırısı var ve tabii ki üç taşla birden savunuluyor ama rakibin dikkatli olması lazım. Çünkü biz zaten o atlardan bir tanesini her an kaldırmayı tehdit ediyoruz. Bir diğer taraftan da şunu söyleyebilirim.
Yani normalde böyle alanı fazla olan taraf, beyazlardan bahsediyorum. Bu piyonun kazandırdığı F altı gibi D altı gibi karelerle işte bir şah kanadı hücumu yapabilir mesela. Birçok E beş piyonun olduğu konumda bunu e, görüyoruz ama burada siyahlar öyle bir E beş piyonu baskısı yapıyor ki beyaz taşlar oraya bağlı kalmak durumunda. Yani bu taşların hepsi buraya bağlı kalmak durumunda şu anda. E, kaleleri iyi yerlerde, fil daha nereye oynayacak derken pozisyon şu anda beyazın ilerletemeyeceği, beyazların açıkçası tam olarak e, istediklerini yapamadığı bir pozisyon. H üç hamlesi geliyor burada Hans Niemann'dan ve şunu diyebilirsiniz: ben artık E beşi alamıyor muyum? E beşi almak o kadar kolay değil çünkü arkada D yedideki atı boş, at boşta. Mesela fil çarpı F üç alalım. Rakip burada kale D yedi alabiliyor. Bizim E beşi almamıza kolay kolay izin vermeyecek rakip. Kale D yediden sonra fil E iki alırsak mantıklı gibi görünen hamle aslında bizim için kayıba götürüyor. Çünkü at D altı burada beyazlar adına çok çok kuvvetli hamle kalacak. Diyeceksiniz ki adam hafif aleti geri almadı. Taş öndeyim. Hop fili kaçtım. Herkes yani sen sağ ben selamet. Hatta fil A altı oynayayım biraz daha şey olsun. Hani B yediyi de tutayım burada ki sıkıntı yaşamayayım. Çünkü şimdi bu pozisyon gerçekten siyahlar için hani oynamıyor, oynamıyor, oynamıyor. Hani fil at nereye oynayacak? Bunlar da çok e, temelli bir yere oynayamıyor diyelim. Savunmalı bir yerlere oynayamıyor diyelim. Doğal olarak siyahlar ufak bir krampta fili A altıya oynadım ki diğer türlü çünkü kale B yedi alıp kale C altı alabiliyor beyaz taşlar. En azından B yediyi savunayım diye oynadım. Fakat burada da işte vezir F dört hamlesi varmış. Bir anda F yediye doğru bir baskı e, gelecek beyaz taşlardan. Dikkatli olmak lazım böyle pozisyonlarda tabii ki. E, ama Yağız Kaan hani tabii ki buradaki hamleleri hesaplıyor. A altı hamlesini oynuyor. Diyor ki daha sakiniz. B beş gibi hamleler de yine çok kolay hamleler diyor. Çünkü B beş süreceksiniz siz. Şimdi mesela B beş oynamaya kalkarsanız yine o kadar kolay olmayacak. At A üç burayı hedef haline getirecek. E, sürersem bir daha dönebiliyor. E, ve sen bir şekilde bu fili buraya ya da buraya vurup E beş piyonunu almak istiyorsun. Bu çaprazı zayıflatma diye bir opsiyonun, seçeneğin olmamalı. Özellikle rakibin beyaz renkli fili varken. Tabi buna baktım, buna baktım mı burada da benzeri bir yapı olabilir. Fil çarpı C dörde de kale çarpı C dört alınabilir. Kale D yedi alınabilir. Buradaki olay da şu: kale D yediden sonra evet yine E beşe olan bir baskı ortadan kalktı ve fil E iki almayacağım. Vezir E iki ile devam edebiliyor. Fil D beş oynanabilir. Kale paketlenebilir mi? Kale paketlenemiyor. Kale D altıya oynayabiliyor çünkü. Burada da beyazlar bir sıkıntı yaşamazdı.
A altı geldi Yağız Kaan'dan. Vezir G beş. Hans Niemann şah kanadına doğru bir bakış attı. O veziri geri kaç kardeşim dedi Yağız Kaan. Vezir G üçe kaçıldıktan sonra da fil çarpı C dört. Yağız Kaan şimdi piyonu almaya karar veriyor. İnanılmaz bir satranç oynuyor Yağız Kaan. Yani şu olgunluk, o rakibin alan üstünlüğünü kabul etmesine rağmen kurduğu E beş baskısı ve yüzde doksan dokuz nokta sekiz doğruluk oranlarındaydı hala burada e, karşılaşmada. Kale çarpı C dörtten sonra at çarpı E beşini aldı. At E beşten sonra da burası belki konuşulabilir. Vezir E beşte alabilirdi. At E beşte alabilirdi. Yağız Kaan vezir E beşi tercih etti. Çok çok ufak farklar var bu iki hamle arasında. At E beş biraz daha hani taşları tahtada tutan, e, siyahlar için çok hafif, yani piyonun belki onda biri yirmide biri daha iyi olacak bir hamleymiş. Yağız Kaan ise vezir E beş aldı. Vezir E beşten sonra at E beş, ver kardeşim kaleni. Kale C beşe gidiyor. Ver kardeşim atını diyor ve Yağız Kaan atını e, C altı karesine döndü. Şimdi bu pozisyonda ne oldu? Biz siyah taşlarlaydık. Alanımız sıkıntılıydı. Alan sıkıntılıyken taş değişmek iyidir. Bir piyon kazandık. E beşteki piyonu kazandık. Her şey güllük gülistanlık. Sıkıntı ne yani? Bu bilgisayar bu sıfır niye diyor? Çünkü beyaz taşlar çok rahat hareket edebiliyor. Kale yedinci yataya indi. B yediye saldırdı. İşte fil çok serbest. Ve bizim kalelerimiz maalesef şu an oyuna kolay kolay giremiyorlar. Çünkü B yedi piyonu istekte de olduğu için ve diğer taraftan bu kalede C altıya baktığı için süremiyorum da. Birazcık aktiflik problemi var. Bu yüzden beyazlar o piyon geridiliğine karşı aktifliği e, dengelemiş durumda. Kale A B sekiz, ya kale F B sekiz de mesela oynanabilir ama kale F B sekizden sonra bir sonraki hamlem ne? Mesela beyaz pas geçse ya bu kutu gibi pozisyonu kıpırdata, yani taşlar kıpırdamıyor hiçbir şekilde. Rakip bir de buradan bakacak filiyle. Benim bütün taşlarım baskı altında kalıyor. Kale A B sekiz oynuyor Yağız Kaan ve fil F üç. Burada Hans Niemann adına fil A altı bir seçenekti. B A altıdan sonra kale C altı ile geri alıyor hafif aleti. Kale B ikiye de kale A altı alabiliyor. dört piyona dört piyon, üçe bir diyebiliriz tabii ama ya muhtemelen berabereye gidecek bir oyun sonu. Hans Niemann fil F üçü tercih etti. Burada C altıya doğru bakıyor ve gerçekten yine yani siyahlarla hamle yapmak bir olay. Yani kale C sekiz en normali gibi görünüyor. Fakat burada da yine rakip mesela bir şey yapmasın, pas, pas geçsin. Buraya bakıyor, buraya bakıyor, buraya bakıyor. Taşları kıpırdatmam benim zor burada. Hani bir planla oynatamıyorum taşları, ilerletemiyorum taşları kolay kolay. Diyeceksiniz ki işte tamam şah F bir, şah F sekiz. Mesela böyle oynansın. Ne olacak? Hani ben böyle böyle gelemiyor muyum? Ya fil çarpı C altı da alabilir rakip. Kale C altı, B C altı alsın. B üç. Bu pozisyonda bile hala bir piyon önde siyahlar. Fakat Yine de bu iki piyon ayrık piyonlar ve beyaz kaleler yine baskı yapan vaziyetlerde olduğu için çok kolay değil bu pozisyonda. Hem piyonu savunabilmek pek kolay görünmüyor hem de kazancı oynayabilmek pek kolay görünmüyor. Burada Yağız Kaan kale D sekiz hamlesini oynadı. Fil C altının ardından B C altı, kale D sekiz, kale D sekiz, kale C altıdan sonra da şah çekiyor. Bir tane şahı uzağa atıyor. Kale D iki oynuyor. Ver piyonu, ver piyonu. Kale A altıya kale B iki. Tabii ki bunu almayacağız. Burada A ve B piyonlarını bırakmayacağız. Kale B ikiden sonra gitti F ikiyi tuttu. Şah çektik. Kaçtı. F ikiyi istedik. Tuttu, kaçtı, tuttu, istedik, kaçtı derken oyun reklam gibi oldu. Oyun berabere sona erdi. Yağız Kaan gerçekten çok iyi bir mücadele ortaya koyuyor Tata Steel'de. Beni de gıcık tuttu. Bu video nasıl bitecek bilmem. Ve puan durumu ekranlarınızda şu anda. Hans Niemann iki puanda, Yağız Kaan bir buçuk puanda devam ediyor turnuvaya. Açıkçası üç gün üç beraberlik ama oynadığı satrançtan inanılmaz gurur duyuyoruz. Yağız Kaan dünyanın en iyilerine karşı mükemmel bir mücadele ortaya koyuyor ve galibiyetin de geleceğine artık yavaştan inanmaya başlıyorum ben. Çünkü yani bu karşılaşmada o oyun sonunda bir iki tane hamlede çok ufak kırdı bilgisayar. yüzde doksan dokuz nokta üç doğruluk oranıyla bitirdi. Yani bir üstü bilgisayar zaten. Yani böyle bir satranç oynanamaz açıkçası ve işte alan olarak sıkıntıdayız. Hata yapılabilir ama Yağız Kaan düşünüyor. En doğru hamleyi buluyor. üç gündür bize çok güzel satranç izletiyor. Umarız bir Şubat'a kadar giden bu, e, bu macerada Tata Steel macerasını en iyi sırada bitirecek. Demiyorum ki işte yani çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. İşte bu adamların hepsi çok kuvvetli isimler. Hepsi iki bin yedi yüz elo üstü isimler. İşte onu yeneriz, bunu şöyle yeneriz, hepsini yeneriz demek istemiyorum. En iyi yerde bitirmek istiyorum turnuvayı ve umuyoruz Yağız Kaan da böyle devam ederek zaten bize o gururu yaşatacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yarın saat on altıda rakip Keymer Beyaz Taşlar'layız. Bakalım neler yaşayacağız. Hoşça kalın.